Merhabalar kardeşler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Metro 2033 Redux'a başlıyoruz arkadaşlar. İlk bölüme başlayalım. Yeni bölüm. Spartan. Spartan oyun mantığı üzerinde Metro'nun arkadaşı mücadele aksiyon içeren oyun tecrübesi. Fazla bunlardır. Hayatta kalma. Spartan daha iyi bence. Çetin korkutucu dediğine göre ona gerek yok. Normal olsun bence. Evet. Işık şu iyidir.
The tunnel grew colder. Miller and I were close to the surface now. Soon we would climb up into the howling wind to fight our way through whatever nightmares were waiting there. My long journey was nearly at the end. But would I have the courage, the will to see it through?
Başlangıç. Tünel gittikçe daha da soğuklaşıyordu. Miller ve ben şimdi yüzeye daha yakındık. Yakında uluyan rüzgarların içine doğru tırmanacaktık. Orada bekleyen bilinmez kabusların içinde geçen yolumuzu bulmak için uzun yolculuğum neredeyse sona ermek üzereydi. Ama sonu görebilmek için gereken cesarete sahip miydim? Ya da sahip olabilir miydim?
Hey, Artyom. When you left your home station, did you ever think we'll end up in a place like this?
Oo dayı.
Not knowing whether we were about to save our world or send it straight to hell.
Oğlum bu merdiven tutulamıyor. Lan oğlum durun bir lan. Ya oğlum. Az daha düşüyordum dayı ya. Ya hala bir zahmet.
Ooh.
Az da uçurduk aşağı.
We'll have to get through the military outpost to reach the surface, Artyom. Shh, тихо, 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 тихо. Something's moving in the next room.
Oo dur dur. Şunları yapsınlar.
Open the gate.
Buralarda bir şey yok herhalde. Ha, o neydi lan? Ne? Not. Ne lan? Kapıyı mı açacağız dayı? Açak.
Open the door. Up. Shit is always breaking down in here.
Ya öf.
Use the auxiliary hand system to open the door.
İlla kolumuzla çevireceğiz ya. Bu nedir? Bu kadar açılıyor dayı. Her yerde de örümcek ağları ya.
Artyom, check those crates for ammo and medpacks.
Şu ışıkları yakayım bir dayı da. Alırız. Burada mı? Aa dur bunu al. Dur, burada ne var mı? Hop hop topla topla.
Ready, Artyom? Follow me.
Burada sanki tüfek tüfek de değiştirdik ama neyse. Burada ne varmış? Bakayım. Neler var burada neler? Burada ne var? Oo dur. Aynen maskeyi de değiştirek.
Okay. Up we go.
Okey dayı.
Mm-hmm. Seems like nobody's home.
Oo evde kimse yok gibi dayı.
Before we hit the put your gas mask on.
Buralar açılıyor mu lan?
Without it, it'll be like a goldfish outside his bowl.
We're almost there. This is the Korolev Performance Hall. It's very close to the tower.
Gösteri kulesine çok yakındır. Ha.
Buggerman!
Geber lan. Akrep mi oğlum o? Kıstırgaç gibiymiş.
Suki. Here they come.
Aha lan oğlum. Geber lan. İt. Evrim geçirmiş it midir neydi bunlar? Fare mi? Kurt mu? Lan oğlum. Geber lan. Oğlum hala ölmedi mi? Git. Şerefsiz. Lan oğlum bir tane daha geldi. Lan oğlum git lan. Geber. Ya oğlum bitmiyor bunlar. Öl lan. Bir tane daha geldi. Öl lan. Oğlum dayı sende daha güzel silah var. Sıksana.
Let's give it a pull.
Dur lan. Çekemiyorum.
Okay, Artyom, you ready?
Geldim geldim.
Pull!
Hadi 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 hadi.
А ну-ка! А ну-ка!
Lan bakın. Dayı o elindeki silahı bana versene, elektrik silahı.
Let's move out.
Sen bunu al P90. Daha güzel.
And here it is, Artyomushka.
Evet.
Our goal. Come in, Ulman.
Come in, Ulman. Come in.
Over.
Over. You're coming through loud and clear. Over. We're at the tower.
We're at the tower.
I repeat, we're at the tower.
I repeat, we're at the tower.
Did the group move out?
Did the group move out? Over.
Over.
Ayrıldım ona.
Well, that's affirmative. We've made contact. They should be in the vicinity of the tower now. Over.
Oğlum maskem pisleniyor ya.
Roger, we'll contact you again when we're at the top of the tower.
Roger, we'll contact you again when we're at the top of the tower.
Lan. Lan oğlum. Lan düzgün sürsen arabayı. Gavat. Kocaman araba sürüyor. Aa üstteki dayının yerine bak. Pis.
Glad to see you, Colonel.
Böyle insan bir selam verir.
You hear that?
Koluna lan bu. Doğru mu?
Listen.
Ne oluyor?
What the hell is it?
Ne oluyor lan? Büyük bir şey yaklaşıyor.
Form a circle!
Lan oğlum sürü mü geliyor?
Stay calm.
Watch your back.
Watch your backs, boys. Okay. Looks it's gonna be tougher than the library.
Öldürün lan şunu. Öldürün lan. Şerefsiz. Yamyamlar. Botlar. Fareler mi artık neyse. Gel lan. Oğlum. Geber. Oğlum geber lan. Şerefsiz. Mermi full benim. Oğlum adamı yeme lan. Şerefsiz. Geber lan. Oğlum. Lan oğlum. Şerefsizler. Oğlum arka. Çok kalabalıklar oğlum. Bunları nasıl öldürüyorsun? Lan oğlum. Oha yuh. Adamın cacık. Vay be. <laughs> Yarasa mı akbaba mı neyse.
Life was never easy in the tunnels, but it was our home. There was comfort in its routines, in seeing the same people day after day. But since the mutant attacks had escalated, fear ruled the station. I had just turned 20 and could never have imagined what would follow on the morning that my stepfather's friend Hunter arrived at the barricade.
8 gün önce. Tünellerde hayat hiçbir zaman kolay olmamıştı. Ama burası bizim evimizdi. Her gün aynı kişileri görmek gibi rutin olay olan şeyler rahatlık veriyordu. Ama mutant saldırı arttığından beri bütün istasyonu korku sardı. Tam 20 yaşına girdiğim gün ve üvey babamın en iyi arkadaşı olan Hunter'ın barikatın arkasından belirdiği sabahtan sonra olacakları hayal bile edemezdim. Oo, manzara resimler ha. Şu taşlar biliyorum. Kilise galiba orası. Floransa, Venedik, New York. İngiltere Saat Kulesi. Kremlin mi lan yoksa? Kremlin de olabilir ama. Oraya da benziyor. Gerçi İngiltere Saat Kulesi nerede?
Artyom! <laughs> Awake at last, I see. Hunter's on his way in.
Kalktım kalktım dayı.
He should have news from the other stations. Come on.
Evet. Evet kardeşler. Bu bölümü burada noktalayalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip abone olarak desteklerinizi sağlayabilirsiniz. Sonraki videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.